İyi akşamlar. Toprak Mahsülleri Ofisi ile Kartalspor maçının ardından beraberiz. Bugün Toprak Mahsülleri Ofisi yedi üçlük bir galibiyet aldı. Evet, şimdi ilk Adnan abiye dönmek istiyorum. Bugün attığı beş golle dikkat çekti. Takımın gol yükünü çekti. Evet Adnan abi, ne düşünüyorsun?
Abi çok zamandır yeniliyorduk. Bu galibiyet bize moral oldu playofflar öncesi. Rakip arkadaşları da tebrik ediyorum. Kendi arkadaşlarımla bugün çok mücadele ettik ve bu maçı kazanmasını bildik. İbrahim arkadaşım kalecim de çok iyiydi.
Teşekkürler abi. Evet, kaleciye dönelim abi.
Güzel bir maç oldu. İki maç aradan sonra galibiyetle tanıştık. Playoff'lara güzel bir galibiyetle gidiyoruz. İnşallah playoff'larda en üst düzeyde oynayacağız. Başarı elde edeceğiz.
Teşekkürler abi.
Çok güzel bir maçtı. Centilmence geçti. E, elimizden geleni yaptık. Maçı aldık. İki takım arkadaşları da tebrik ederim.
Teşekkürler. Siz
Güzel maçtı.
Heh.
Ee, bu maçı aldık. Playoff'larda da inşallah ilerleriz.
Gollerini bekliyoruz.
Golleri iki gol attık bu maç. Yani bundan sonra da atarız.
İyiydi.
Son olarak bir şey söyleyeceğim. Bize her yer Trabzon.
Ha.
<laughs> teşekkürler.
Allah seni
<laughs>
Kes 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 kes!